Merhaba. İyi haftalar diyeceğim adet olduğu için, yoksa ne hafta sonumuz iyiydi ne haftaya iyi başladık. Bugün herhalde en sık yapılan yorum şu oldu. Narin 8 yaşındaydı. Bugün okula başlayacaktı ancak toprağa verildi. Gerçekten bütün hafta sonunu neredeyse boğazımızda bir yumruyla yaşadık. Kimileri ağladı, kimileri ağlamamak için kendini zor tuttu. Ancak bir kez daha bir çocuk cinayetiyle hepimiz çocuklarımızı koruyamadığımız gerçeğiyle bir güne uyandık. Şimdi şu saate kadar olan biteni bir kısaca tekrar edeyim istiyorum. Sonra bölgeden bağlantımız olacak. Gazeteci Rojda Altıntaş cenazede yaşananları paylaşacak. Bölgede yaşananları paylaşacak. Gizli tanık var. Denk gelmişsinizdir. Belli ki bu suçun parçası olan bir kişi itirafçı oldu. Neden itirafçı oldu? Muhtemelen etkin pişmanlıktan faydalanmak istediği için, daha az cezayla veya hiç ceza almadan bu suçtan yakayı sıyırmak istediği için bir kişi itirafçı oldu ve arama çalışmalarına devam eden arama çalışmalarına, yani daha Narin bulunmadan önce arama çalışmaları sürerken arama çalışmalarına katıldığını söyledi. Başka ne söyledi? Amcanın Narin'in cansız bedenini kendisine verdiğini ve bunu bir çuval içerisinde dereye gömdüğünü söyledi. Bu ilk itiraf olarak aslında bu soruşturmada, bu dava dosyasında ilk itiraf olarak yerini aldı. Amca cansız bedeni bana çuval içerisinde verdi, dereye götürdüm dedi. Şimdi 19 gün sonra bulunduğu için bugün ön otopsi raporu tamamlanmıştı gece ve bugün detayıyla paylaşıldı. Hala paylaşılıyor haber sitelerinde, haber kanallarında, canlı yayınlarda. Birazdan Profesör Doktor Halis Dokgöz, adli tıp uzmanı, o da bize ilk bulguların neler gösterdiğini anlatacak. Ben de ona soracağım, ön otopsi raporunda söylenenler bize neler düşündürmeli? Bu suçla ilgili bize neler anlatıyor ön otopsi raporu diye ben de birazdan soracağım. Ancak ilk bulgular cesedin, cansız bedenin suda geçirilen, şu an ne kadar olduğu bilinmeyen süre dolayısıyla deforme olduğu yönünde. Bu tabii ki belli izleri bir oranda yok etti. Ancak ne kadar yok etti? Bu elbette nihai raporla, yani İstanbul'da gerçekleştirilecek, adli tıp kurumunda gerçekleştirilecek çalışmaların ardından belli olacak. Şimdi biraz okuyacağım ben gizli tanığın ifadelerini. Bu arada sizlerin de soru ve yorumlarınızı Merak ediyorum. Çünkü gerçekten biz çocuklarını koruyamayan bir ülke haline geldik ve bunu kanıksamamızdan ben çok korkuyorum. Yani unutmayacağız, sorumlular cezalandırılsın ve dahi idam cezası geri gelsin derken 2 gün sonra bizim yine kayıkçı kavgalarını konuşuyor olmamızdan endişe ediyorum. Bu kayıkçı kavgasına her şeyi dahil edebilirsiniz, siyaset dahil. Bu ülkede her şeye alışır olduk, her şeyimizi kaybettik ama en önemlisi umudumuzu kaybettik. En zoru da bu ülkede hiçbir devlet kurumuna güvenimiz kalmadı demiş Arzum Hanım. Katılıyorum. Artık gerçekten sosyal medya üzerinden adaleti sağlamaya çalışıyoruz. Narin nerede? Bu bir etiket. Narin bulunsun. İkinci gün etiketi. Narin hala bulunmadı. Üçüncü gün etiketi. Şimdi diyoruz ki Narin'i öldürenler cezalandırılsın. Sene 2024 talebimize bakın. Cezalandırılsın. Yani sanki çok insanüstü bir şey, doğaüstü bir şey istiyormuşuz gibi. Ve şu da bir gerçek aslında, birazdan okuyacağım gizli tanığın ifadesindeki o ayrıntıları ama bir köy neredeyse bir sessizlik yemini etmiş. Yani hemen herkesin ne olup bittiğini bildiği ama kimsenin konuşmadığı bir ölümden bahsediyoruz ve bence bu çok acı. Gerçekten bu çok acı. Yani bir çocuğun ölümü çok acı ama bir çocuğun ölümüyle ilgili bütün bir köyün susuyor olması, biz ne olduk, bizim değerlerimiz neler oldu sorusunu sorduruyor bana ve bence bu da o ölümün kendisi kadar acı. Aile güçlü olabilir, evet amcanın muhtar olması vesaire siyasi bağlantıları olabilir ama bir de vicdan var. Gerçekten o ayrıntılar düşündükçe beni kahrediyor. Nasıl uyudular bu insanlar bu 18-19 gün boyunca aklım almıyor. Yani sokakta bir yavru kedi, yaralı kedi ya da ölmüş kedi görüp de ya keşke kenara çekebilseydim, arabayı durduramadım diyenler var bu ülkede. Ya da işte bir çocuk görüp de yardımcı olamadığı zaman kendini mahcup hisseden bir kısım var. Bir de artık bir çocuğun ölümünden sonra 18-19 gün boyunca hiçbir şey olmamış gibi yaşayanlar var. Bence artık bu ülkede kutuplaşmanın geldiği yer burasıdır. Yani sağ sol değil bizim artık ayrışmamız. Laik, muhafazakar değil, işte seküler muhafazakar, yani ne derseniz deyin, bizim kutuplaşmamız artık iyiler ve kötüler arasında bana sorarsanız. Çünkü bu bahsettiklerimiz artık gerçekten siyaset üstü olaylar. Bir çocuğun ölümünden bahsediyoruz ve 18 gün bunu bilip hiçbir şey söylemeden yaşayabilenler var.
Bu insanlar sizinle benimle aynı havayı soluyor. Aynı otobüse biniyoruz. Belki çocuklarımız aynı parkta oynuyor ya. Bundan daha beni korkutan bir şey yok, biliyor musunuz? Yani bu insanların büyüttüğü çocuklar da bizim çocuklarımızla belki aynı parkta oynuyor. Ve biz bu insanlarla temas halindeyiz yani. Hiç bugüne <laughs> kadar kimseyi hangi partiye oy verdi, işte görüşü nedir falan diye hayatıma sokup sokmama kararı almadım. Ama bundan sonra mümkünse ben bu ülkede gerçekten bir iyilerin bir de kötülerin olduğuna inanan biri olarak çok net biçimde ayrılalım istiyorum. Bilmiyorum bu nasıl olur ama gerçekten bu insanlarla aynı havayı solumak, aynı ülke hudutlarını bile paylaşmak istemiyorum. Şimdi konuğum gelene kadar birazcık hem gizli tanığın ifadelerini okuyayım, sonra sizin yorumlarınıza da bakacağım elbette. Jandarmayla keşif için itirafçı cesedi gömdüğü yere gitti ve burada neler söylüyor? Köyün muhtarı olan amcanın kendisini aradığını, kendi evinde bulunan bir su arızası nedeniyle sözleşme yaptıklarını ve belirli bir noktada buluşacaklarını ifade ediyor. Bir araya geliyor bu gizli tanık ve tutuklu bulunan amca. Narin'in öldüğünü söylüyor ve cesedi saklaması için bu gizli tanıktan yardım istiyor. 200 bin lira teklif ediyor ve gizli tanık bir süre Narin'i köy çevresinde aracıyla dolaştırdığını söylüyor. Daha sonra ise gerçekten benim kanımı dondurduğu için bütün ayrıntıları da okumak istemiyorum. Eleme yapmaya çalışıyorum. Duraklamalarım o nedenle yani, kusura bakmayın. Narin'in cansız bedenini bir çuval içerisinde dere yatağına sakladıktan sonra eve gittiğini söylüyor ve dikkat çekmemek için arama kurtarma çalışmalarına katıldığını itiraf ediyor ve hatta en önde bulunduğunu vurguluyor. Bu benim gerçekten dediğim gibi yani aklımı durduran, kanımı donduran bir kötülük. Bu kişi muhtemel tek değil. Bu 18 gün boyunca muhakkak yardım aldı. Amcaya yardım eden tek kişinin bu gizli tanık olduğuna inanmıyorum. Bu gizli tanığın konuşmasının, söylediklerinin duyulmasının ardından başka tanıklar da çıkabilir ve umarım çıkar ki sis perdesi biraz daha aralanır. Çünkü ne kadar tanık konuşursa o kadar detay netleşir. Şimdi 8 yaşında bir çocuğun cansız bedenini taşımak Ne kadar hani bir erkek bile desek çok kolay olmasa gerek. Bugün Halk TV'de çünkü sabah saatlerinde ben de İsmail Saymaz'ın bir akıl yürütmesi vardı. İsmail Küçükkaya'nın programına katılmış, orada dinledim. Evet, yani 8 yaşında bile olsa bir cansız bedeni taşımak, tek bir kişinin bir dere yatağını, orada bir debi var, bir akın var, kısa zamanda halledebileceği bir şey değil. Birilerinden yardım aldığı belli ki aşikar. Planlanmış bir tanık demiş Elif Hanım. Böyle olduğunu söyleyenler de var. Yani zorla söyletiliyor ya da bir kurgu dahilinde bu tanık bu itirafları yapıyor diyenler de var. Gerçekten hepsine eşit mesafede olmamız gereken bir süreçteyiz. Bir kere inanılmaz bir bilgi kirliliği de var. Dram sosu dökülerek haberlerin sunulmasının ciddi anlamda muhalifiyim, karşısındayım. Bu haberlere altına böyle dram müzikler konularak, siyah beyaz fotoğraflar, işte Narin'in son görüntüleri falan gibi dramatik tonlamalarla bu işlerin romantize edilmesinin son derece karşısındayım. Çünkü yaptığımız şey sadece suçu gölgelemek oluyor. Bölgeden yayın yapan bütün arkadaşları tabii ki emekleri için kutlarım. Ancak orada bir canlı yayın esnasında dökülen gözyaşları bu cinayetin önüne geçiyorsa eğer, yaptığımız şey habere de ölüye de saygısızlık. Bunu da belirtmek isterim. Yani bir muhabirin işi olanı aktarmak. Tabii ki insanız, tabii ki hepimizin duyguları var. Benim de sunarken ağladığım haber oldu ama bunu en azından görüntü girdikten sonraya kadar tutmaya çalıştık. Yani bize böyle öğretildi en azından. Çünkü haberdir öncelikli olan, habercinin hisleri değil. Dolayısıyla bilgi kirliliği var, bolca dram var. Her bilgi kaynağı kadar güvenilirdir. Bu benim bir haberci olarak çok sevdiğim bir cümle. Sizlere de bu yayınları izleyen, takip edenlere de bir ricam var. Hani emin olmadığınız doğruluğundan, kaynağına itibar etmediğiniz ve doğruluğundan emin olmadığınız haberleri lütfen siz de dolaşıma sokmayın. Yani hepimiz tweet atıyoruz, hepimiz Facebook'ta, Instagram'da, TikTok'ta, şurada burada paylaşım yapıyoruz. Belki öfkemizi dile getirmek, isyanımızı dile getirmek istiyoruz ama eğer o bilgiye itimat etmiyorsanız lütfen dolaşıma sokmayın. Dolaşımda kalmasına siz de hizmet etmeyin. Bir başka izleyicimiz, tüm köy her şeyden haberdar, zaten hepsi birbirinin akrabası. Amcasının kime söylediğini de tüm köy biliyordur demiş. İşte bu da aslında yine hepimizin aklına gelen fikirlerden biri. Şimdi sabah NTV'nin bir haberini izledim. İsimleri not aldım. Sizin de fikirlerinizi merak ediyorum. Eylül.
Müslüme, İkranur, Leyla, o boncuk gözlü çok güzel bir kız. Ceylin, Dilan, Bahar. Bunlar benim o haber okunurken not alabildiklerim. Ortak noktaları öldürüldükten günler sonra bulunmaları. Ve bir ortak nokta daha söyleyeyim mi? Çok üzülerek söylüyorum bunu. Hepsini amcası, halası, dedesi veya bir aile büyüğü öldürmüş. Yani çocuklarımızı biz ailelerden koruyamıyoruz, biliyor musunuz? Hani çocuklarımızı koruyamıyoruz. Soru, yani cümle doğru ama eksik. Şu soruyu sormak lazım. Çocuklarımızı kimden koruyamıyoruz? Çocuklarımızı yabancılardan değil, biz ailelerden koruyamıyoruz. Hani Netflix'in dizileriyle değerlerinin bozulduğunu düşündüğümüz ailelerden. Hani iki reklam izledi diye, aile yapımızı bozuyor diye endişelendiğimiz ailelerden. Her aile böyle mi? Değil elbette. Kendi biyolojik olarak evladı olmayanlara bile aile sıcaklığı sunanlar var. Tabii ki var. Ama bir yandan böyle bir gerçeğimiz de var. Biz çocuklarımızı koruyamıyoruz. Doğru, ama biz çocuklarımızı en başta ailelerinden koruyamıyoruz. Nedense bu konuda, nedense değil, sebepleri çok belli elbette, çok ciddi bir baskı var. Bu konuşulmayan bir gerçek. Çocuk istismarı, cinayet, ne ararsanız bu kirli hikayede oluyor genelde ve bunun konuşulması istenmiyor. Ama bir yandan da şöyle bir çelişkimiz var. Sabah, öğle, akşam her kanalda neredeyse, entertainment kanallar bunlar, haber kanalları, tematik kanallar değil. Çocukların da evde olduğu, gençlerin de evde olduğu saatlerde cinayetler konuşuluyor. Kadının biri çıkıyor, kocamı öldürdüm diyor. Oradan biri çıkıyor, diyor ki işte ben diyor eşimi dövdüm diyor. Sonra diyor aldattım diyor vesaire. Yani kriminal olayların bini bir para, öldürmeler, cesedi parçalamalar vesaire ayrıntılarıyla ballandıra ballandıra anlatılıyor ve böyle biraz detay ver, biraz daha anlat, biraz daha anlat denilerek, çünkü bu eşittir reyting bir yandan da. Asla reklama gidilmiyor, asla kimsenin bu olaya müdahale etmesine izin verilmiyor. Bir dakika sen sus, sen biraz daha ayrıntılı anlat denilerek bu cinayetler anlatılıyor ve sonra biz bir yandan da işte bir çocuğun 18 gün bulunamamasına şaşırıyoruz. Niye şaşırıyoruz ki yani? Her sabah bir cinayetin nasıl örtbas edilebileceği anlatılırsa yıllar boyu, herkes bir cinayetin nasıl saklanabileceği konusunda az çok fikir sahibi olur. Programı izlemese bile bunun sosyal medyaya yansımalarından öğrenir. Ben izlemiyorum.
Tahammül edemem çünkü yani kötülüğün bu kadar sıradan bir şey gibi anlatılmasına. Ama devamlı Twitter'da, Instagram'da karşıma çıkıyor. Kan donduran cinayeti işte böyle anlattı. Ya kardeşim o anlattı da sen niye paylaşıyorsun bir daha? Sen niye bu kötülüğü büyütüyorsun? Sen niye bunun dolaşıma girmesine hizmet ediyorsun? İşte tık. Orada çünkü tıklanma var, orada reyting var. Yani Radyo Televizyon Üst Kurulu da bunlara ses etmiyorsa, dijital içerik üreticileri de diyor ki ben niye bundan mahrum kalayım? O çok okunan sayfalarda bunları hemen her gün haber yapıyorlar. Bir izleyicimizin sorusuna dönelim. Merak ettiğim, anne neden çocuğun babasını aramıyor? Görüşmeleri hep amcayla, demek ki amcayı ilgilendiren bir durum var. Evet, yani zaten annenin bugün ben de daha ilk hafta verdiği bir röportajı izledim. Açık açık söylüyor aslında. Amcayı gördüğünü, üstünün başının çamur içinde olduğunu söylüyor. Fakat annenin açıklamalarında tutarsızlık var. Tabii ki burada annenin açıklamalarında tutarsızlık olmasını yadırgamıyor insan. O canı yanan bir anne diye düşünüyoruz çünkü. Yani hangimiz ya bu anne burada bir şeyler biliyor da gizliyor diye düşünebilir ki? Ha düşünürüz. Bu saatten sonra düşünürüz. Çünkü demin de dediğim gibi yani artık bizim kutbumuz şu: İyiler ve kötüler. Kötüler her şeyi yapabilir. Anne dahi olsa. İyiler de bunlara sonradan ayıyor. Aa, böyleymiş. Yani biz bunu geçtiğimiz hafta Dilan Polat, neydi kocasının adı? Engin Polat davasında da görmedik mi? Aa dedik. Aa bak hiçbir şey olmamış gibi hayatlarına devam ediyorlar. Tabii edecekler. Tabii edecekler çünkü çok sevdiğim bir cümle benim. Cezalandırılmamış suçtan daha cesaret verici hiçbir şey yoktur. Eylül, Müslüme İkranur, Leyla, Ceylin, Dilan, Bahar, benim ismini yazabildiğim 7 çocuğun katillerinin sadece bir kısmı hapiste. Bir tanesini babaannesi öldürmüş mesela. Üvey babaannesi. Ne kadar yatmış biliyor musunuz? Bir sene. Bir sene. 3 yıl ceza almış. İşte istemeden ölüme sebep olma suçunda. Yattığı süre göz önünde bulundurularak birinci senesi dolmadan tahliye olmuş mesela. Leyla'nın amcası, Leyla'yı çok konuşmuştuk. Onu da böyle boğazımda düğümle anlattığım günleri çok iyi hatırlıyorum. NTV'deydim o zaman. Leyla'yı çok konuştuk mesela. Leyla'nın amcası yanlış yargılamadan 3. yılın sonunda tahliye olmuş, biliyor musunuz? Aramızda şu an.
Günlerce unutturmayacağız. Unutursak kalbimiz kurusun. Bu son olsun. İdam istiyoruz. Ya idam istesek ne olur? İstemesek ne olur? Gerçekten aslında hukukçularla konuştuğumuzda söyledikleri şu oluyor. Siyaset programları nedeniyle ben haftada en az bir hukukçuyla hep bir araya geliyorum. Ve onlarla tabii ki gündemi de yayın öncesi, yayın arası, yayın sonrasında konuşuyoruz. Hepsinin söylediği şu. Türk Ceza Kanunu'nun eksiği yok. Uygulamanın eksikleri var. Yani Türk Ceza Kanunu zaten işte en üst cezanın verilmesini öngörüyor. Çocuğa işlenen, kadına işlenen suçlarda örneğin. Ağırlaştırılmış müebbet hapis cezası aslında gerçekten doğru, hakkıyla uygulansa caydırıcı bir suç unsuru olur. Yani suç öncesi caydırıcı olur diyorlar. Çünkü küçücük bir hücrede 3 ya da 4 metrekare yanlış hatırlamıyorsam haftada sadece 1 ya da 2 saat temiz hava alarak, güneşe çıkarak, işte hava almaya çıkarak, haftada sadece bir kez ailesiyle görüşerek ömrünün sonuna kadar hapiste kalmasını öngörüyor. Ağırlaştırılmış müebbet hapis cezası. Fakat biz ağırlaştırılmış müebbet hapis cezası vermiyoruz. Hafifletici neden, namus, örf, töre vesaire sebeplerle müebbete çevriliyor ceza. Müebbetin yatarı 20 yıl, üçte birini yattığında zaten 6 sene, 6,5 sene ediyor. Çoğu da 6,5 seneyi tamamlamadan tahliye oluyor. Bizim sorunumuz Türk Ceza Kanunu'nda eksik olması değil, uygulamada eksik olması. Cezaevlerinde artık yer kalmadığı için bir baskı oluşmuş vaziyette. Tahliye baskısı diyoruz biz buna. Ve gerçekten katiller, çocuk katilleri aramızda dolaşıyor. Yani ben bundan daha kaygı verici, daha korkutucu bir şey düşünemiyorum. Yani bunun yanında Engin Polat, Dilan Polat'a falan üzülemiyorum da biliyor musunuz? Ya paradır neticede diyorsun. Tamam. Geçen gün öyle bir tweet paylaştım hatta. İnsanlar güldüklerini söylediler. Hani demin dedim ya bir taraf iyiler, bir taraf kötüler. İşte bir taraf enerjiler, bir taraf enayiler. Yani biz enayiler artık korkuyoruz. Gerçekten korkuyoruz. Yani ben 7 yaşında benim oğlum, 7 yaşında sokakta oynardım. Oğlumu sokağa yalnız salmıyorum. Kızımı düşünemiyorum bile. Çünkü artık yani bu kötülük ne cinsiyet tanıyor, ne yaş tanıyor. Yani çocuklarımız güvende de yaşlı çocuklarımız tehlikede de yaşlılarımız güvende mi? Onlar da değil ki. Bir de ülkeye dolmuş mülteciler, sayısı belli değil, ismi belli değil. Hangi kadın sokakta gece vakti güvenle yürüyebiliyor? Bir kişi yürüyebiliyorsa Allah rızası için yazsın şuraya. Yo, ben sokağımda, şehrimde, mahallemde güvenle yürüyorum diyen bir tane kişi varsa aramızda yazsın. Söz veriyorum okuyacağım.
Bence yok. Şu ana kadar cevap gelmediğine göre de gerçekten yok. Şimdi ayrıntılara biraz daha devam edelim. Birazdan zaten bağlantımız da olacak. Söylediğim gibi Profesör Doktor Halis Dokgöz ve Rojda Altıntaş'la özellikle cenazede neler yaşandığıyla ilgili Rojda'ya sormak istiyorum. Mesela teyze enteresan bir tepki veriyor. Yalanları yazın diyor. Gazetecilere tepki gösteriyor. Yani teyze neden gazetecilere tepki gösteriyor? Gazeteciler çarpıtmıyor gerçekleri. Sosyal medya kullanıcıları belki. Gazeteciler günlerdir orada büyük bir çoğunluğu. Ha, duygusallıklar olur. Ben de eleştirdim az önce. Yani ama bu işin gerçekten küçücük bir parçası. Büyük bir çoğunluğu gazetecilerin etiğe, gazetecilik ahlakına, çocuğun mahremine ve her şeye rağmen ailenin de masumiyet karinesine saygı göstererek yayın yaptı. Amca ile ilgili şüpheler bulunmasına rağmen gazetecilerin büyük bir çoğunluğu amcanın masumiyet karinesine saygı gösterdi. Teyze niye gazetecilere yalan yazın diyor ki? Buyurun açıklayın, siz gerçekleri açıklayın. Hani benim kanalım değil, basın toplantısı yapsın. Orada binlerce o an yüzlerce gazete var, foto muhabiri var. Söylesin gerçekleri. Medya mı suçlu oldu yani? Tabii ki zaten hani teyze burada muhatap alınacak son kişi. O da bu omertanın bir parçası sonuçta ama azıcık da utanma bekliyor yani insan, anlatabiliyor muyum? En azından cenazede o minicik bedene saygı bekliyor insan. Sizin Allah göstermesin yani insan empati bile kuramıyor böyle bir şeyle. Orada bir bebek, orada bir çocuk var. Sen dönüp gazetecilere kızıyorsun. Ne, yani gerçekten anlaşılmaz olaylar silsilesi ve çok üzücü bir fotoğraf vardı. Bilmiyorum gördünüz mü? Onlar için de ne kadar büyük bir travma bu. Bizim o çocukları da korumamız lazım. Narin'in arkadaşları, okul arkadaşları, sınıf arkadaşları mezarına çiçekler bırakıp dua ediyorlar. Bu çocuklar daha 7-8 yaşında. Ölümün ne olduğuyla ilgili fikirleri yok. Yani bütün pedagoglar şunu söylüyor. Ölüm kelimesine hakimler çocuklar bu yaşta. Ama ne olduğuyla ilgili soyut düşünce gelişmediği için bir fikirleri yok. Ve o çocuklar bütün bu konuşulanları duyuyor bir anda. Öldürüldü, boğazlandı, boğdu, boğuldu. O çocukların da çok acil bence devlet tarafından psikolojik bir destek alması sağlanmalı. Yani Narin'i koruyamayanların en azından geride kalan çocukları korumasını diliyorum.